Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Suat. Bugün sizlerle beraber Doğan'a Bluetooth özelliği ekleyeceğiz ve cep telefonumdan istediğim şekilde şarkıları seçip açtığım zaman direkt arabadan çalmaya başlayacak. Bunun için ufak bir cihaza ihtiyacımız var. Bu cihaz Hytech'in ürünü. Bu cihazı AUX kablosunu taktığımız yere taktığımız zaman, AUX girişine taktığımızda cihaza bağlanıyoruz ve teybimizi de AUX moduna getiriyoruz. Telefondan açtığımız şarkıyı sanki AUX'tan açmışız gibi çok rahat bir şekilde oynatabiliyor. Yani ürün bu şekilde çalışıyor. Çalışma mantığı bu. Hatta ürünün üzerinde telefon görüşmesi yapabilmek için bir adet de mikrofon var. Bak onu da şu an gördüm ha. <laughs> Bluetooth'tan müzik açabilir, telefon bağlantısı kurabilir ve hatta izlediğiniz bir videoyu arabanızdan sesinin gelmesini sağlayabilirsiniz. Kısacası AUX kablosuyla yapabildiğiniz her şeyi bu ürünle de kablosuz bir şekilde yapabiliyorsunuz. Ha tabii bir artısı var. Dediğim gibi telefon görüşmesi yapmanız için üzerinde bir adet de mikrofonu var. Dilerseniz gelin arabanın içine geçelim. Arabanın içine devam edelim. Kutusunu da açalım ürünün. Nasıl araba, temiz mi arkadaşlar? Arabayı dün temizledim. Parlıyor vallahi bence. Şimdi arkadaşlar bu ürünü açmadan önce eğer siz de almak isterseniz açıklama kısmında ürünün satın alma linkini bulabilirsiniz. Kutuyu açacağım. Şöyle alttan açıyorum. Evet, şimdi ürünü kutusundan çıkarttım arkadaşlar. Burada ürünün kutu içeriğinde ürünün kendisi var bir adet ve bir adet şarj için USB kablosu var. Bir adet de çift taraflı jack girişi var. Bunun bir tarafı ürüne takılıyor, bir tarafı da AUX girişine takılıyor. Şimdi burada bir tane de tabii kullanma kılavuzu var. Nasıl kullanacağınızı, içerisinde ne gibi özellikler olduğunu buraya farklı dillerde yazmışlar. Buna çok da gerek duymuyoruz çünkü bu tarz ürünlerin çalışma mantığını az çok biliyoruz. Şimdi tekrar kutuyu şöyle arka tarafa alacağım. Şu kabloyu da açayım. Gördüğünüz üzere kısacık bir kablosu var. Şimdi ürünün kutu içeriğinden 3 farklı ürün çıkıyor. Ürünün kendisi, jack girişi ve kablo dedik. Jack girişini takıyorum ürüne. Burada bizim AUX girişimize oturtuyorum. Ayrıca bu kabloyla da ürünü şarj edebiliyoruz. Bunu da şuraya takıp buradaki şarj giriş yerinden bu kabloyu taktığım zaman şurada bir kırmızı ışık yanıyor. Kırmızı ışık yandığı zaman da ürünün şarj olduğunu anlayabiliyoruz. Şimdi ben bu ürünü kullanacağım. Kabloyu çıkartıyorum. Şimdi bu ürünü kullanmaya başlamak için çok basit. Buradan önce teybimizi AUX'a alıyoruz. Görüyorsunuz burada AUX yazıyor. Bluetooth'un üzerinde de bir tane tuş var. Bu tuşa bir kere basıyorum ve ürün açılıyor. Gördüğünüz üzere kırmızı ve mavi ışıklar yanmaya başladı. Şimdi telefonumu çıkarttım. Telefonumdan da bağlanacağım Bluetooth'tan. Açtım Bluetooth'umu. Ve burada cihazlar kısmından BTR 302'yi görüyor. Ben daha önceden bağlanmıştım zaten bu cihaza. Evet, şu anda arama ve medya sesi için bağlı yazıyor. Ben buradan bir müzik açacağım hemen. Şimdi arkadaşlar YouTube'a girdim. YouTube'dan bir tane şarkı açacağım mesela. Bu arada Poyraz Channel benim bir arkadaşımın kanalı. Burada kendi yaptığı müzikleri ve şarkıları yayınlıyor. Siz de takip etmek istiyorsanız altta açıklama kısmında linkini bulabilirsiniz. Şimdi onun şarkılarından bir tanesini Poyraz Elde Var 0'ı açacağım.
Şarkıyı açtım ve sesini de telefondan açabiliyoruz. Biraz dinleyelim. Hem telefondan açıp hem de teypten açıp kapatabiliyoruz.
Bir şarkının nakaratı olmalıyım, çıkmamalıyım akıldan. Yakında tanıyacaklar zaten beni, bakmak istersen yakından. Dostum düşman olsun bana ne, kin tutup üstüne darılmam ama boğulmayı yeğlerim, denize düştüğümde yılana sarılmam. Kendimi biliyorum yeter bana, bu aralar atık hep peder kafam. Dertler bizleri neden sarar, bizimkiler ekmeğe keder banar. Derdi kederi bir de bizden gör, isterse oluruz ister çöl. Kime ne kardeşim böyleyim ben, İster karala ister çöl.
Telif yok kardeşim, telif.
Kör sandılar ama değildi kayın gördük.
Arkadaşımızın şarkısı, anlatabiliyor muyum?
Emeklerimiz hep terimize geçti, akıllı kalmadı deli bize gençlik. Şeytan diyor hadi bas tetiğe ama dayanamam yarimin kasvetine. Sen gelince gülüşünden yüz bulur baharlar yarim bak tenine. Söz verdiğim ama gelemedim meleğim beni affet. Kurtulacağım bu bataklıktan, geleceğim yanına sabret. Ellerimiz ve de gözlerimiz her tarafımız kan ve elde var sıfır ama dört tarafım kahve. Söz verdiğim ama gelemedim meleğim beni affet. Kurtulacağım bu bataklıktan, geleceğim yanına sabret. Ellerimiz ve de gözlerimiz her tarafımız kan ve elde var sıfır ama dört tarafım kahve.
Elde var sıfır ama dört tarafı kahve. Gördüğünüz üzere telefonla artık arabam arasında hiçbir kablo bağlantısı yok. Hatta bir şey daha göstereceğim. Hani dışarıda arkadaşlarınıza karşı bunu yapmak isteyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar arabanın dışındayız. Arabadan indik. Elimde telefon duruyor ve müziği tekrar açacağım.
Hak veriyorum daha gözümü görmeyenler nefret ediyor tersimden.
Görüyorsunuz arabadan çalmaya devam ediyor. Ve hatta buradan müziği değiştirdiğim zaman da yine değişecek.
Sözüme bakma yaşayan önüme rastlar, arkamdan iş çeviren oldukça asla bu hayatta önüme bakmam.
Durdurduğum zaman da duracak. Sesini buradan açıp kapatabileceğim.
Yok hep çakamda dostum.
Şu anda görüyorsunuz sesini kıstım. Şu anda da açıyorum.
Hoşluk arkamdan artık kafamda koştur.
Gayet kullanışlı bir ürün. Ben bu cihaz sayesinde şu an ana menüye geldiğim için şarkıyı da durdurdu.
Birileri vardı da.
Birisini aradığım zaman da direkt ürünün üzerindeki mikrofon üzerinden benim sesimi alacak ve de tekrar aracın içinden konuştuğum kişinin sesini bana iletmiş olacak. Şimdi arkadaşlar bu ürünün 100 metreye kadar bir çekim kapasitesi var. Herhangi bir yerde otururken arabanız yanında yakınında açık bırakırsanız bunu, bu dediğimi yapabilirsiniz. Siz de bu üründen almak istiyorsanız ürünün açıklama kısmında linki var. Tekrar ediyorum. Oradaki linke tıklayarak siz de ürünü satın alabilirsiniz. Ben gayet memnunum üründen. Sizin de almanızı tavsiye ederim. Çok da öyle uygun bir fiyatı var. Çok yüksek fiyatlara satılan bir ürün değil. Eski model olur, yeni model olur. Sonuçta her arabada Bluetooth yok. Bu da güzel bir aksesuar. Bence verdiğiniz paranın karşılığında en iyi alabileceğiniz şeylerden birisi bu. Hem bir de arkadaşlar bu ürünün artı bir yanı da bunun yerine AUX kablosu kullandığınız zaman her yer kablo oluyor. Karışıklık oluyor. El freninin altına falan da giriyor bazen. El frenini çekiyorum falan, sıkışıyor kablo. Şimdi artık bakın size tekrar göstereyim orayı size. Kablo karmaşası yok, görüyor musunuz? Çok sade ve toplu bir düzen var orada. Eğer AUX kablosu olmuş olsaydı buradan işte telefonluk burada ya, şuraya kadar kablolar dolanmış olacaktı buralarda. Artık böyle bir durumla karşı karşıya değiliz. Ben bu üründen memnun kaldım. Siz de almak isterseniz linkini koydum, alabilirsiniz. Bu videonun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Eğer abone değilseniz mutlaka abone olun ve videoyu beğenmediyseniz beğenin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Söz verdim ama gelemedim meleğim beni affet. Kurtulacağım bu bataklıktan, geleceğim yanına sabret. Ellerimiz ve de gözlerimiz her tarafımız kan be. Elde var sıfır ama dört tarafım kahve. Söz verdim ama gelemedim meleğim beni affet. Kurtulacağım bu bataklıktan, geleceğim yanına sabret.